Başlattım.
Diğer eline çeksene, sol elini al. Ha, biraz açın daha şey olsun. Tamam. Önü görüyor değil mi şu an?
Evet.
Sınavda bir değişiklik oldu iç parkurda. U dönüşünden önce ani frende bir kesik çizgi var. Orada duruyoruz, sonra tekrar kalkıyoruz. Şimdi onun uygulamasını göstereceğim. Slalomla başladık. 3, 2, 1. 8'i yapıyoruz. 8'i yaparken ne kadar geniş dönersek o kadar iyi. 8'i yaptıktan sonra şurada bir mavi ok işareti var. Bir mavi çizgiye götürüyor. Bu mavi çizgide hızlanıyoruz. Tam U dönüşünde burada duruyoruz. Sonra tekrar kalkıp U dönüşüne devam ediyoruz. Burada da duruyoruz ve sınavı bitiriyoruz.